Merhaba arkadaşlar, Bitirici Kuzenler kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımızda da Yavuz var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz atlayalım geliyoruz.
Arkadaşlar paraşütlerimizi açtık.
Arkadaşlar şurada 2-3 silah bulursak efsane olacak.
Nova'ya mı geldik?
M4.
Ne oluyor oğlum?
7 öldürdüm onu.
<laughs> Ne oluyor?
Size sıkan Hasan'ı öldürdüm.
Allah'ım ya Rabbim ya. Daha yeni başladık ya.
Her türlü aşağı atlamıştır. Dur.
Ömer biz illegal yollardayız.
Oğlum silah bulmam. Ya silah bulduk dedik. VSS. Oo.
Bir çocukla konuşmaya çalışacağım.
Çocuk mu?
UMP'min mermisi de yok. Çok güzel. Ya abi niye aşağı düşüyorsun ya?
Niye bitirdin lan?
Niye bitirmesin?
O aslan kafası. Şurada birine çok eşli vurdum.
Abi benim silah bulmam lazım ya. Ya. Yes.
UMP var.
Uzi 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 çok güzel. Uzi beni sarar. Ben VSS yerini alacağım.
Tepede birisi var tepede.
Hangi tepe?
Basacağım abi alacağım.
Ha, gördüm. Şu evdeki mi diyorsun değil mi?
Basacağım.
Şurada da var bak.
Canım azaltmıyor.
Lan onu demiyor mu ya şu evdeki?
Oğlum tepede evde değil lan.
Basmak zorundaydım abi.
He he Yavuz bana o oradan mı sıkıyor bana?
Aa.
Canıma bak.
Ya bayıldım Mete, bayıldım, gelin.
Ömer düşme düşme. Yavuz Ömer'i al.
Sen geliyorum geliyorum.
Yanıma gelin abi. Barut acil. Onlarda bir adam bayılttım. Abi bayılttım gibi de bayıldım ya. Bitirebilseydim süper olacaktı.
Tepedeki bir eşli yedi.
Kit var mı?
Yok.
Kitim yok benim, ben de sargı bas.
Bende yok.
Ha onu niye kurtarıyorum ki? O çıkmış.
Ya kalsın şu.
Yavuz belki kiti miti vardır.
Aynen ya. Neyse 5 sargı beziyle idare edeceğim.
Ömer uzaklaşma.
Hayır hayır.
Arkadaşlar 5 sargı beziyle idare.
Ömer çabuk.
Gel yanıma.
Gel Ömer gel. Mete sen de gel.
Baydım. Ömer koş Ömer. Yavuz baydım ben adamı. Biri daha var ama pompalıyor bunları.
Yavuz bana yardıma gelin.
Geldim.
Yavuz'un canı yok.
Lan lan leşimi çaldı.
Lan tepede. <laughs> Tepede vuruyormuş.
Yavuz gel.
Şuraya gelirseniz bak, şuraya gelirseniz güzel olur.
Yavuz ben oraya gelemem he.
Ömer gelir.
Ömer sen gidersin oraya anca.
Ömer gelir.
Nereye abi?
Abi yanıma.
Gelirim.
Hızlı ol.
Benim 3 leşim var şu an, iyi. Geliyor.
Adam tepede o yüzden. Fazla şey.
Var mı sargı bezi isteyen?
Ben.
Yavuz'a ver ya.
Gel burada var 5 tane.
Bana verme şu an.
Vektör var.
Aynen ben buraya girmem lazım.
Bıraktım Yavuz burada.
Bir drop pinglenme başladı.
Arkadaşlar şu an zorluyorlar bizi ya.
Aynen öyle abi. Çok iyi.
Kapı.
Arkadaşlar devam.
Oo.
Ah çok iyi.
Arkadaşlar devam.
Ömer gelin.
Al hadi ya. Arkadaşlar M4 de aldım.
Arkadaşlar. Vurdum.
Ömer.
Arkadaşlar geldik. Devam. Abi.
Oo.
Çok iyi aldım. Bot da ama. Abi Yavuz gitti ya. Mete'nin yanlış mı?
Arkadaşlar Yavuz çıktı.
Aynen.
Biz de patlattık onu.
Aynen. Devam abi. Mete kaç leşim var?
5-6 kişi baydım ama şu an nedense 4-5'im.
Benim bir leş. O da bottu.
He, tepedeki adamlar öldürdü ya.
Bottu zaten. Şu an bura temizlendi mi?
Hı hı.
Abi burayı temizledik şimdi. İşte Mete helal. Bot muydu?
Ya baymıştım bir adam, onu bitirdim ya.
He.
Bot muydu gerçek miydi bilmiyorum. O çatışma anında baymıştım.
Neyse ben alayım onun lootunu. Lootu güzel. M4'üm vardı zaten. Ona biraz mermi de almış oldum. Güzel abi. Şu an iyi lootumuz da var.
Aynen.
Arkadaşlar bakalım.
Benim şu an leşim de iyi. 5 leş.
Benim bir şu an. Ama sıkıntı yok. Çünkü inanılmazdı yani en başta. Güzel.
Biri var. Ya da sen misin?
Ben varım Mete bu arada.
Ayak sesi var da.
Ben. Mete ben durdum. Ayak sesi duyuyor musun? O zaman benim abi. Arkadaşlar bundan sonra Brawl Stars videosu da gelebilir.
Aynen arkadaşlar.
Beklemede kalın yani. Gelebilir ama.
Arkadaşlar kaç bin defa denedik. Bu eli kesin atacağız.
Evet ya, bu elde atmak zorundayız.
Ömer 4x'in var mı? Yoksa var burada.
2x var.
Git de orada al, var orada.
4 de.
Tamam git oradaki 4'ü al işte.
Tamam alırım. Hemen 4x.
Nova'dan sağ çıktık arkadaşlar. Gidelim şimdi alalım.
Vallahi helal olsun. O aa benim şey M4 ile Uzi'nin deseni varmış ama Uzi'nin deseni şu an indirilmediği için kullanamıyorum ama M4 kullanılıyor.
Ömer'in Uzi'si vardı zaten. Uzi deseni vardı.
Aynen vardı da şu an indirmediğim için. Şu an sıkıntı yok ya.
M4 desenin hangisi?
Bu.
Ha, herkeste vardı.
Herkes de mi?
Ha.
Ben başta çok bilmediğim için bu.
O beleş yerde.
Yani bu olay, bu desen falan olayını çok bilmediğim için PUBG'de.
Arkadaşlar bunu görev yaparak alıyoruz.
Aha Mete.
Aha yukarıdan biri sıkıyor.
Adam var aynen.
Rush Ömer direkt. Arkadaşlar ilk baştaki Azerbaycanlı birini vurdum.
Kardeş ülkemiz.
Sonra zıpladım falan ama hiç cevap vermediği için Yavuz da öldürdü. Ömer oraya arabayla marabayla rushlamışlar he.
Ya, helal olsun Rush'lara.
Bak şu tepede bir yerden sıkıyorlar. Ya da eve almışlar. Ha, evdeler. 7 7 7. Arabanın orada. Biri de dışarıda.
Geliyorum. Ha, adamı gördüm. Evet, arabaya bindiler.
Kaçırtma. Zıplıyorlar zıplıyorlar. Ya da vur vur, zıplamıyorlarmış.
Biz arkadaşlar vurun.
Vurdum adamını.
Arkadaşlar vurun diyorum ya. <laughs> Sekiyor ya.
Şunu çaldırmayayım. Arkadaşlar hemen şuradakilerin de birini baydım.
Ah helal. Aha adam.
Nerede?
Şu evden baktı ama.
Gördüm.
Raşa var mısın? Abi.
Sen mi sıkıyorsun?
Hayır. BP 28'de gitti. Ama ben gittim, bir şey olmaz.
Yakına girmeyecektim.
Bilmiyorum. Ve aldı beni.
İzliyor mu?
Evet. Arkadaşlar Mete 7 almış. Helal lan Mete'ye.
Adam aşağı atladı mı?
Evet aşağıdaydı zaten. Bana aşağıdan sıktı. Aynen. O aşağıdan sıktı da. Helal bayılttın.
Gördüm.
Ben de. Dikkat Mete dikkat.
Aga be dur canım ne kadar. Ama yere sıkar gibi sıktı bana.
Neyse, yapabilecek bir şey yok. Ben 21 artı aldım arkadaşlar. Bu arada sezon bittiği için düştük baya.
Ömer Nova'da adamını öldürmüşüm.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olacak.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir PUBG 50 attık. Bundan Brawl Stars da gelebilir bundan sonra arkadaşlar. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Bay bay.